Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu izleyeceğiniz vlog aslında iki üç ay önce falan çekildi fakat ben görüntülerin birkaç tanesini kaybettim. Daha doğrusu yandı diyelim. Ama şu anda tesadüfen görüntülere erişim sağlayabiliyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu tekrardan yükleme kararı aldım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Öncelikle uzun zaman sonra video girişi yapmak zor geldi. Başımda bir sürü olay geldi arkadaşlar ya. Şimdi hangisini anlatsam bilmiyorum. Saçım nasıl bu arada beyler? Stanley Otel'deyiz. Kardeşim Lev.
What's up?
<laughs> Araba almış B M W dört serisi. Basmış, modlamış arabayı. Sesine bakmaya giriyoruz. Terden geçilmiyorum yalnız ya. Maybe bro, maybe.
When you can afford a good car, the good life.
I know bro, fucking internet money. What do you say? What do you say? Cold start. Oh shit! <laughs> Bro. Adamın turboyu duyuyorsunuz mu abi? Cash almış. Çok kral çocuk ya. What's up guys? That was Lev.
Yeah.
Yeah.
Think about whiskey, bro.
I'm done bro. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar. Çok badireler atlattım ya. <laughs> Saçım nasıl bu arada? Çamaşırlara da bakın arkadaşlar. Kız arkadaşımdan falan ayrılınca. Gerçi biliyorsunuz ya, ben burayı koymuştum değil mi en son halini? Yok. Boş halini koymuştum. Bir de dolu halini çekeyim. Birazcık dağınık ama caz yapmayın. Yatağı buraya koyacağım demiştim. Öyle de oldu. Şöyle yapalım. Ondan sonra kurutucu çalışmıyordu. O yüzden buraya sermek zorunda kaldım. Ama kurutucu da değiştirildi tabii dün.
Bilgisayar falan. McDonald's. Şimdi diyeceksiniz bu eleman niye video atmıyor? Bunun derdi ne kardeş diyeceksiniz. Haklısınız diyeceğim ben de. Ama çok sıkıntılar yaşadım arkadaşlar. Yani çok kısa özet geçmek gerekirse kız arkadaşım üzerime iftira atıyor demiştim yani size. Avukata falan gitmiştim. Kanka o davayı kazanıyorum bu arada. O davayı kazanıyorum. Hatta kıza avukatlık ücretlerimi ödetiyorum. Dünya üzerinde hiçbir Türk'le başa çıkamayacak.
Senle bir anı, sen kaldın içimde bir.
Çünkü dünya üzerinde kimse benimle başa çıkamaz. Şaka maka bir yana gerçekten üzerime suçlamalarda bulundu. Yani ciddi suçlamalarda bulundu. Ama tabii ki de bende her şeyin kanıtı vardı yani. O yüzden kanıtlaması pek de zor olmadı açıkçası. Ama tabii ki de o süreç beni gerçekten çok yıprattı zaten. Saçımdan sakalımdan da anlamış olacağınız gibi artık kendime çeki düzen de veriyorum. Kendime geldim diyebilirim. Domino'suz bıraktım. Artık oteldeyim. Stanley Otel'de çalışıyorum. Tekrardan oraya döndüm. Yemek taşıyorum abi. Ee, komiyim yani. Basic. Ama garsonluğu zorluyorum. Bakalım garsonluk olursa gerçekten çok iyi olur. Şimdi bu kaldığım yerin kirası bin üç yüz dolara denk geliyor. Her şey içinde bu arada. E, faturası maturası. Önceki apartmanımda arkadaşlar bin sekiz yüz dolar kira veriyordum. Faturasıyla beraber falan iki bin dolara denk geliyordu. Eski sevgilimden de ayrılmamın bir sebebi oydu. Çünkü kız çalışmıyordu abi. Yani hiç çalışmıyordu. Her şeyi ben karşılıyordum cebimden. <laughs> Zaten affedersiniz üç bin beş yüz dolar falan para yapıyordum. Ya bunun iki bin doları kafadan direkt püf, kiraya gidiyor. Ne kalıyor bana? bin beş yüz. Araba sıkıntı çıkardı biliyorsunuz. Yani sürekli sıkıntı çıkardı. Yani alternatör, su pompası, drive shaft'ı, diferansiyeli. Kanka arabayı değiştirmediğim bir şey kalmadı. Çünkü pizza dağıtıyorum ya. Bir de eşek gibi gittim jiple yapıyorum bu işi. Gerçi jiple yapmak zorundayım zaten. Kar düşünce buraya ön çeker, iki çeker arabayla hiçbir yere çıkamazsınız. Yani iki damla yağmur düşsün burası hep çamur oluyor. Neyse abi bir şekilde hallettik zaten. Araba beni çok zorladı ama. Araba ve ev kirası beni gerçekten inanılmaz zorladı kanka. Böyle böyle öyle böyle zorlamadı yani. Her şeyi siktiri çektim. Açık açık konuşmak gerekirse. Her şeyi siktiri çektim abi. Sıfırdan başlıyorum şimdi. Daha güçlü geliyorum. O B M W'yi de alıyorum. <laughs> İnşallah. Öyle tekrardan bir update vermek isterim arkadaşlar. Mahkemelik olduk Amerika'da. Ama kazanmasını da bildik. Bugün de izin günüm, takılıyorum öyle. Oyun falan oynuyorum abi. Estes Park Work and Travel'cı doldu bu arada. Birkaç tane Türk arkadaş da geldi. Aslında paralarını yapsınlar. Ama çoğu ikinci iş bulamıyor diye biliyorum. Çünkü konuşuyoruz tabii, onlar da konusunu açıyor. Ya abi nereye gidelim, nereye başvuralım. Birkaç yerin ismini veriyorum ama tabii onlar da almıyor. Çünkü halihazırda çalışanları var. Estes Park çok kalabalık oldu. Çok küçük bir yer olmasına rağmen çok kalabalık. Bunun üzerine J one'lar geliyor, Work and Travel'cılar geliyor. Hele ki çok geç geldilerse gerçekten ikinci iş bulmak çok zor oluyor arkadaşlar. Onun dışında işte Trump, Trump, Ice gelmiş abi Estes Park'a. Otele gelmiş. Otele kadar gelmiş. Otelden bize bir kart verdiler. Haklarımızı yazan bir kart.
Kağıt yalnız. Kağıt verdiler. Önünde İngilizce, arkasında İspanyolca yazıyor. Ee, onu gösterin falan filan dedi. Otelin her yerinde böyle kanka. Restoranın oturma yeri haricinde arkaya sadece çalışanlar girebilir. Yazıları asıldı falan. Colorado'yu seviyorum abi. Colorado güzel. Şimdi benim kurutucu falan değiştirildi ya. Dün çalıştırdım abi. Kanka duvarların üzerisi falan böyle hep nem oldu biliyor musun? Duman detektörü falan çalıştı abi, susmuyor. Ev sahibini aradım, geldim bunu al götür. Kırıyor mu ne yapıyorsan yap dedim yani. Çünkü off'a getiriyorum. Off'ta bir de çalışıyor yani.
Yani kanka kurutucuyu çalıştırdım. Bu ötmeye başladı. Sarmadığım şey kalmadı kanka. Kapşonun altında havlu var. Havlunun içine bir tane daha tişört sardım abi. O kadar sesli ki kanka. Yukarıda da kalıyor insanlar.
Son bir update vereyim dedim. Yine oraya buraya gidersek rekord yaparım arkadaşlar. Hepiniz öpüldünüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay. Kapanış yapmayı unutmuşum amına koyayım.